Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemedik çünkü bir sıkıntı oldu.
Evet.
Bir sıkıntı oldu, o yüzden uzun zamandır video çekemedik.
Suyu alacağım ben.
Boğun nerede senin?
Boğum yok ki benim boğum.
Uzun zamandır video çekemedik arkadaşlar.
Şimdi tekrardan birlikteyiz. Direkt bekletmeyelim.
Hazır verin.
Hızlıca savaş topunu koyalım. Ben koltuğum.
Arkadaşlar özür dileriz, çekeceğiz demiştik ama çekemedik, özür dileriz. Bu arada Erdoser Baba Pro
Ben
Serdar'la Erdem arkadaşlar. Onlar da daha yeni yüklediler, o yüzden 1200 kupa falanlar.
yeni yükledim. Evet, 1250 kupayız.
Ben 3067 kupayım.
Tamam.
Ve başlayalım.
Dur, savaş topu değil mi? Ben o zaman Edgar'ı almam lazım.
Evet. Hızlıca al. Ve boom.
Arkadaşlar şu an Erdoser Baba Pro'da Serdar oynuyor.
Evet. Ben Stu'yum arkadaşlar.
Türko Pro benim. Pro Çağlar'da Çağlar oynuyor.
Diğer tur Erdem
Ha, direkt öyle.
Erdoser Baba Pro'dan oynayacak. Şimdi tamam.
Bir kişiyi öldürdüm. Hayır, Emz alacak beni.
Ya lav şunu ver. Vur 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 vur.
Stu'nun ultisi çok kısa ki.
Dur dur Serdar. Dalın dalın siz.
Vallahi beni öldürdüler. Çok bu arada şeyler.
Ben Emzi öldürdüm ama bir kişi de beni
Af.
Hayır.
öldürdü sonra. Hayır.
Aferin Çağlar.
Evet.
Yaptırmayacağız. Allah Allah. 4 kişiler şu an arkadaşlar.
Ay, uzaklaştırdım.
Çok güzel. Bu arada arkadaşlar şu an 4 kişiler, bilenler
Arttırmayız.
Arkadaşlar uzaklaştırdım topu.
biliyordur şu an.
Doğdum. Ve yes be.
Uzaklaştır.
Yes.
Yine
Oh.
Uzaklaştır uzak.
uzaklaştırdım.
Tamam tamam. Çok iyiler bu arada.
Hadi, kalenin önünde dur. Çağlar yapabilirsin. Serdar sen de.
Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır ya, dibime girdi.
Şimdi
Şimdi devam ediyoruz.
Oh.
bu golü biz atacağız.
Kesinlikle burada bir kişi var.
Bu golü biz atacağız.
Hadi. Türker çok iyi adamlar.
Hayır, hayır. Adamlar aldı. Oha, aferin Serdar.
Uçarak gidiyorum.
Şimdi
Devam ediyoruz. Ama galiba yiyeceğiz.
Hayır yemedik.
yemedik.
Hayır.
Yedik.
Aa, yedik.
Kurtardım, sonra tekrar attılar. Neyse.
Çıkalım.
Bence farklı şeyler alın.
Benim şey geldi. Açıyorum.
Şimdi Mücevher geldi.
Evet şimdi arkadaşlar ben Erdem'e verdim. Erdem oynayacak. Savaşı seçiyor. Bo'yu seçebilir isterse.
Evet.
Tamam. Şimdi Erdem Bo'yu seçti. Ve hazır verin.
Hazırım. Evet, hazırım.
Dur dur, ben savaşçı önereceğim Çağlar'a.
Tamam, öner bakalım.
Çağlar bence sen Emzi seç.
Emze kötüyüm ama.
Evet.
Olsun.
Frank'i seç.
Tamam.
Tamam. Frank seç aynen tamam. O da çok iyi bir karakter değil haritasına göre ama neyse.
Ve
Ama o şey hem korkutur
Bir sonra knockout oynayalım.
evet.
Frank biraz.
Evet.
Aa, hadi.
Ne alaka?
Evet.
Frank hatta sevindirir lan.
Evet Frank.
Böyle görüyorsun.
Siz alırsınız topu.
Aa, Mortis şey çıktı.
Erdem dalma.
Hadi.
Ben dalıyorum.
Tan.
El Primo var uzaktan ya.
Tan.
Tamam.
Tan. Oh.
Of, Çağlar iki kişiyi aldı. Ve ilk golümüzü
Aha.
Gol.
attık.
Ultim var şu an.
Çok iyi.
Ultim.
Benim de.
Tamam.
Şu an ultim var.
Tamam.
Patla.
Hop.
Patla ultiler.
Bum.
El Primo'yu aldım. Hayır.
Bak aldım.
Tamam. Erdem ver. Erdem ver.
Ben ulti atayım şuraya.
Frank'in yürüyüşü çok komik.
Ver Çağlar.
At. Evet, gol mü?
Patla.
Hayır. Hayır. Ah.
Vur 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 vur.
Ah.
Patla.
Tamam. Aldım Mortis'i. Hop ben de o top. Gol.
Gol ve maç bitti 2-0.
Maç bitti 2-0.
Evet.
Arkadaşlar yıldız oyuncu Çağlar 5 kişi öldürmüş maşallah. Şimdi knockout'u seçiyoruz.
Knockout, evet knockout.
Knockout'ta ben Bo'yu alacağım Serdar. Bo.
Ben knockout'ta Edgar'ı alacağım.
Arkadaşlar bu arada bugün çıkardım. Gaz çıkardım. Bu karakter. Gaz çıkardım arkadaşlar.
Hadi değiştir, iki kişiyle oynanmıyor.
Yani öyle ağızdan çıkan gaz değil de karakter olan Gus çıkardım. Yanlış <laughs> anlamayın.
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Shorts videosu da bugün inşallah gelecek. Söz vermiyorum inşallah.
Şimdi tekrar başladık knockout'a.
Evet.
Özür dileriz.
Knockout'tayız.
Ben çekeceğim demiştim Tofaş'ın ikinci bölümüne.
Oo, bu bir tane daha gelmiş. Ben hemen buraya bız.
Gelsin bana ne?
Bız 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 bız.
Bak uzaktan atan birilerini seçin. Çağlar sen neydin? Edgar'dın. Ölürsün bak.
Serdar da öldü sanırım.
Serdar'la ben gibi uzaktan atan birini seçin.
Aha, iki kişi öldük.
Çekin dur gel.
Neyse Edgar da yakın, iki uzak bir yakın iyi bence. Vur ona vur. Anani anani.
Öldük.
Öldük.
Hayır ya.
Birinci tur kaybettik.
Alırsını
Tamam.
İkinci tur alırız.
alacağız ama.
Alamayız lan. Adamlar manyak.
Ben burada pusudayım. Bismillah.
Alın şu Dynamite'ı lan.
Evet ya. Ne Dynamite.
Dynamite zor.
Nasıl zor?
Öldük.
Dynamite çok zor. Dynamite.
Çağlar saklanıyor.
Nasıl zor lan? Dalsaydınız alırdınız. Bir de lan ben vurdum.
Aa, kaç kaç kaç.
Çağlar çimenlerde saklanma, illa bulurlar.
Turu kaybettik.
Zaten Dynamite'ın hiper şarjı varmış.
Evet.
Ben Serdar'a bir savaşçı önereyim.
Şimdi
Serdar sen... Ha, Erdem. Erdem geçti.
Evet Öner.
Sıcak bölge oynayalım. Tamam. Sıcak bölge oynayalım.
Kötüyümdür. Neyse ben oyuncu oldum.
Ben ne alayım?
Erdem sen Karlı al.
Kar mı?
Ben ne alayım?
Karlar.
Çağlar sen sıcak bölgede bakalım.
Savaşçı öner bana.
Çağlar 8 bit alsın.
Tamam.
Ben de gaz alayım. Tamam.
8 biti biraz yok. Zaten yükseltmişim baya.
Hazırım.
aslında gaz.
Erdem bak, oyuncuları yükseltmeyi de unutma.
Ben zaten oynadığım
Hı hı.
Mesela
zamanlar
Karl'la birinci seviyesinde.
bu bölge sıcak mı yani?
Kötü.
Ve hemen hızlıca gidiyoruz. Pro Çağlar.
Eşyalar ilerledi.
Orada kim? Şuraya gidin. Aa, Rosa'nın tarafına gidin. Rosa'nın tarafına gidin.
Tamam.
Ha, 8 bitin tarafına, tamam.
Ben buradayım.
Çağlar niye oraya attın ultini? Şu şeyi atsaydın.
Tamam. 8 biti öldürdüm. Hadi adamsın Çağlar, öldürdük.
Ben de yan bölgedeyim.
Çağlar duralım burada. Rosa geldi. Rosa geldi.
Öldüm. Benim ultimi de öldü.
Türker her türlü alırsın Rosa'yı.
8 bit geldi benim yanıma.
Her türlü alırsın Rosa'yı.
Tamam aldım.
42
Kaçma kaçma orada.
Ha.
42 31 çok iyi.
Benim ultim.
Hadi 8 bitin oraya gidin.
Evet 8 bitin oraya gidin. Ben ultimi attım.
Burada bekliyorum.
Tamam. Bekle. Adamsın Erdem. Bir sıcak
Tamam.
O
bölgeye git. Tamam.
Ben ortadayım.
Arkadaşlar süper gidiyoruz bence. Çağlar geldim yardımına. Rosa'yı aldık.
uf, bak şu 8 bitti.
8 bit aldım.
Tamam.
Aha alıyoruz.
Erdem niye buradan çıkıyorsun?
Tamam. Yendik arkadaşlar.
Yendik yendik, 100 olduk neredeyse.
Ben buradayım. Tam bitiyor. Ve bitti.
Güzel.
Tamam yendik. Şimdi tekrardan.
Ben ne dedim? Uzak şeyli seçin diye. Yıldız oyuncu Pro Çağlar.
Evet.
Dönüyorum.
Hemen ben Karlı değil.
Arkadaşlar şimdi sırayla farklı farklı oynayacağız. Ödül avını oynayacağız şimdi. Ödül avı. Ödül avında Bilmiyorum. Nasıl bir şeydi o?
Ben de bilmiyorum.
Tamam.
Ödül avında ödül hani bir ödül avı bence çok kötü.
Çağlar. Ben 8 bit alacağım.
Oynamayalım. Ödül avı hani bir tane yıldız.
Evet. Deneyelim yine de ya.
Tamam.
Bir turluk deneyelim.
Tamam ben ne alayım? Ben ne alayım?
Çağlar sen de uzak atan birini al. Mesela
Rico.
Rico.
yok, Rico'yu alma, o biraz
O zaman şey alayım
Şey al. Koltuğu ilişki yerine.
Sütü alabilirsin.
şey alabilirsin bak. Gale.
İyi
Ya da Surge.
Evet, Gale.
Ya da Surge.
Gale alayım ben.
Tamam. Erdem tamam, biriniz de bu alın.
Ben boyu aldım.
Tamam. Aslında ben de alabilirdim de neyse, sizin 8 bitiniz yok herhalde.
Evet, yok.
Şu an Max'i almama az kaldı.
Gördük şimdi, anladınız mı? Yani hatırladınız mı?
İlk alan mı?
Hatırladım.
İlk alan mı bunu? Ben hala anlamadım ama.
En fazla toplayan. Bunlardan en fazla toplayan.
Evet, en fazla yıldız toplayan ve öldüren kişi oluyor. 5'e 4 yeniliyoruz ama daha pes etmedik dedik, uçtuk. Havadayken vurduk.
Serdar uçmayın.
Uy.
Rico filan geldi de. Şöyle attım. Şöyle. Aha, Emz açtı.
Ya ben niye hep ölüyorum?
Dalma Çağlar.
Atladım yine.
15'e 20 çok büyük fark yedik. Ama pes etmeyeceğiz. Şu Emz dışında diğerleri çok kötü. Bir tek Emz çok iyi.
Aslında Emzi öldürdüm ben.
Tamam.
Tam
Hadi.
Uç.
12 22.
Hayır. 22'ye 20. Tekrar oyna deyin. Yok demeyin demeyin, boş ver. Arkadaşlar şimdi
Ama günün adayları oynamayalım. Günün adaylarında kupa kasamıyoruz ki.
tamam. İşte şey avcılar.
Elmas kapmaca.
Tamam, elmas kapmaca sonra avcılar.
Ben bunları açmamışım ki.
Ne alayım?
Ben elmas kapmacada boğa alacağım.
Tamam ben
Ben ne alayım? Elmas kapmaca da öner.
Çağlar niye önerdin?
Ha, ben yanlışlıkla şey yapmışım. Boş ver.
Boş ver.
Ben ne alayım? Bana savaşçı öner.
İyi ya.
Çağlar Gale iyi işte.
Yok Gale.
Gale iyi.
Erdem sen
El Primo.
Jackie'yi alayım mı?
de şey al.
Jackie.
Hayır, uzaktan atan birini al.
Jackie çok iyi. Jackie 15.
Tamam, Jackie'yi alsın hadi.
Bir bakalım.
Bir tane bas yeter.
Bir tane de bak.
Tamam. Tamam.
Jack.
Arkadaşlar artık 3 kişilik oynayacağız. Bir de temizlik deneyeceğiz.
Edgar var karşı takımda.
Bir de
Bir kişi izliyor bizi.
avcılar deneyeceğiz. Sonra devam edeceğiz.
Bir kişi bizi izliyor.
Tamam, izlesin.
Sana elmas aldım.
Çağlar al. Evet, Çağlar'da 2 tane var. Ben de bir tane aldım.
Hadi.
Hemen Edgar'ı alın.
Boş ver, uzaklaştıralım buradan onları, yeter. Bak geliyorlar, baskına uğradık.
Hadi Çağlar vur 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 helal. Poco'ya.
Çık çık çık.
Edgar var. Öldük.
Çağlar kötü gitti. 0 2 0 4 4 1. Hızlı
Evet, bir tane.
Aldım aldım onları.
olmamız gerek.
Aldım aldım.
Ultim var. Puf.
Oh. Tamam.
Elmaslar, elmaslar.
Hadi. Aldık Edgar'ı. Çok güzel.
O hepsini al al.
4 tamam.
Ya Çağlar nasıl öldün? Erdem koruyun koruyun birbirinizi. 7 tane elmas vardı orada, al. 9. Hepsini aldılar ya.
Ya şu.
Birbirinizi koruyamadınız.
Ya ben orada geldim. Neyse.
Ya Poco ile kaçtılar işte Poco'yu.
Aynen gidin. 10 9.
Çağlar niye oradasın?
Ya aynen. Bir çimenlerde bir kişi var.
Çağlar artık.
Poco'yu al. Tamam. Hadi 9 elmaslı birine. Ya 9 elmaslı vardı. Onu niye almadınız Çağlar ya?
7 elması bizden çaldılar ki alamadık.
Çağlar oradan Nita'yı falan dalmasaydı şimdiye bizimdi bak.
14 vallahi.
Yendiler yendiler. Hiç şansımız yok. Baksana 9 elmaslı biri var.
Tam alacaktım.
Tam alacaktın mı?
Evet, tam elmas alacaktım ya.
Evet. Şimdi tekrardan.
Şimdi avcılar oynayalım. Aa, takımlar halinde oynanamıyormuş. Temizlik o zaman.
Temizlik.
Temizlik.
Ben böyleyim.
Ben böyle değilim. Başka bir şey alayım.
Çağlar Gale dursun işte.
Evet evet, hızlı olun.
Evet.
Oha dur dur, biri sana arkadaşlık isteğim gönderdi. Bunlar arkadaşlar BH liderle Dark Riddle takipçilerimiz, bir ara takipçilerimizle de video çekeceğiz.
Hazırım.
Gale'la ben durayım mı?
Hadi.
Hazır ver.
Yok.
Jack'i almasaydın.
Jack ile ben çok iyi oynuyorum.
Tam da temizlik de kötüdür o.
Yok Serdar'ım.
Ben iyi oynarım. Sen merak etme.
Tamam.
Temizlik. Aa, bu mu?
5 vs 5.
Aa,
5 vs 5 atıyoruz.
evet zaten öyle yazıyordu ya, farklı harita.
Biliyorum. Hemen gidelim. 20 kişi almamız gerek bir birinci olmamız için.
Aha.
O Leon var ama adamlarda Leon var yani.
Ya sen <laughs> ne olacak Leon'dan falan.
Leon'dan ne mi olacak? Efsanevi Türker. Sen de bütün oyuncuları.
Tamam da ben Leon'u öldürüyorum kolayca. Sıkıntı yok Leon'da.
Öldür bakalım şimdi.
Leon'u al.
Al Leon'a öldük gitmiyor.
Leon'un çok
Hayır.
64 canı kaldı.
Kimin?
Leon'un. Lan gel buraya.
Ben Leon'u öldürdüm.
Ya Türker Leonardo bir kere falan öldürürsün de adam yani iyi Leon'u.
Abartma.
Nasıl abartmayayım? Abartmam ki.
Tamam boş ver. Abartma.
Nasıl abartmayacağım ya?
Nita'yı aldım tamam. Evet devam edin böyle.
Aa,
Bak boyu bozguna uğrattım.
nasıl? Ultim duruyor mu? Ultim duruyor.
Hadi.
Kocaman bir ultim var.
Tamam. Onlar ben de onlar.
Hadi. 11'e 8 yeniliyoruz.
Tamam.
Ama hiç fark kapanmayacak gibi değil. Pro Çağlar ölme.
96.
Sak 96 canla dalmayın birbirlerine.
Heh, ben bayağı kişi öldürdüm vallahi, bana hiçbir şey demeyin.
Artık
Dalmayın bak adamlara. Dalmayın.
Ne yapalım?
Onlar gelsin. Baksana 4 puan kaldı düşmanın kazanmasına.
16'ya 24 puanları kaldı.
Ben tamam bak öldürdüm ben bu oyu.
Alırız.
Ben yavaş yavaş gidiyorum öldürüyorum.
Gelsin şunlar bir buraya. Gelsin.
Bak mesela Edgar kim daldı?
Aa.
Edgar bot.
He bot başka biri. Bot değil başka biri. Leon kendisi kötü oynuyormuş zaten.
Evet. Aa,
Ah!
Hayır ya. Adamlar 20 yaptı.
3 tane kalmıştı.
Bak 9 kişi öldürmüşüm. Yıldız oyuncu ben olmuşum.
Evet.
ben şey mi yapayım? Karakterimi artık değiştireyim mi?
Son saat neyi oynamadık?
Ben ne alayım?
Biz
Bence temizlikte kalalım. Çok iyi.
Ben ne alayım ya?
Temizlik. Tamam. Son bir kere daha temizlik.
Türker bana karakter öner.
Ya istediğini al.
Son bir kere daha oynayıp temiz. Son bir kere daha temizlik oynayıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ve son bir kere girdi herkes. Bu sefer yeneriz inşallah diyoruz.
Evet ve başlıyor.
hadi başlayalım. Yine 5 kişi
Arkadaşlar GTA önermişti biri. Onu
oynayalım.
sonra
Oynayacağız.
evet oynamaya çalışacağız.
Bir bu bir
İlk puanı aldık.
Sözcüklerini tamamlama.
2-0'ız. Tik var adamlarda.
Tikleri var çünkü adamların.
Ben öldüm.
Squeak'i öldürdüm. Ay ne Squeak'i lan, adını unuttum o şeyin.
Tik.
3 3 3 3.
Tik değil.
Bul.
Bull'u da öldürdüm de.
Ben de öldüm abi.
Aa, buldum, ultisi var.
Benim yanıma geldi.
Benim de ultim var.
Tamam.
Boşa kullandım ya. Biri öldürdü. Aa,
Kaç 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 Çağlar?
Tiki öldürün.
336 canım var Çağlar.
Tiki öldürün.
38 canım var.
Adam.
38 canım var Çağlar. Kaç.
Oh tamam.
Tamam devam et.
3000'lere geldi.
Uç şimdi. Uç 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 uç.
Tamam. Var ya ben bayağı kişi öldürdüm söyleyeyim size.
Evet.
92 yok.
Tik geldi. Tiki alırsınız.
Ben alırım.
Bak tik.
Tiki aldım ben.
Bul geldi.
Öldürdüler beni.
Bula gir, bula gir, bula gir.
Bak Erdem öldü.
Ben aldım.
Tamam, bunu öldürdük.
Tamam. Bu zaten saçma sapan oynuyor.
Ultim var. Kime kullanayım?
Tamam, Nita da gitti herhalde.
Şuna kullan. Evet, kullan şimdi.
Ne?
Nasıl?
Ultim var.
Alın lan şu.
İki kişi yok.
Yine var. Yine var.
13 10, 13 10 at.
Buğulu da alın. Buğulu da alın. Bak beleş bul falan beleş yani.
Aldı.
Evet.
Ben bu ulti attım oraya.
18'e 20 yenileceğiz Erdem yeni.
Yenilmeyeceğiz.
19'a 20.
Yenilmeyeceğiz lan.
Yeneceğiz.
Ha,
Yeneceğiz.
Onlar 15.
yeneceğiz. Yeneceğiz. 15.
Bir kişi kaldı.
Son bir kişi kaldı. Uçun.
Onda ben öldürdüm.
Evet.
Evet. Bitiyor.
Arkadaşlar kesin yine, evet yine yıldız oyuncuyum. 10 kişi öldürmüşüm bu sefer.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim.
O destansı. Bana bugün Gizemli'den gazı Gizemli'den çıkardım ben.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hangi oyunu oynayalım yorumlara da yazın.